Kayıt.
Sinemanın doğuşu genellikle birçok kaynakta Auguste ve Louis Lumière'e atfedilir. Lumière kardeşler olarak anılan Auguste Lumière ve Louis Lumière, mucidi oldukları sinematograf ile bundan tam yüz yirmi yedi yıl önce ilk biletli film gösterimini yapmışlardır. bin sekiz yüz altmışlarda Fransa'da doğan kardeşlerin resim öğretmeni olan babaları Antoine Lumière bir fotoğraf atölyesi kurmuştur. Bu sayede fotoğrafla teknik olarak yakından ilgilenen Lumière'ler, Thomas Edison tarafından icat edilen kineteskopla tanışma fırsatı bulurlar. Edison'un kineteskopu birden fazla görüntüyü ard arda koyarak kesintili de olsa devinimli görüntü elde edilmesini sağlayabilmekteydi. Büyük bir kutunun içinde bir lambanın ışığında oynayan otuz beş milimetrelik kısa filmleri seyirci kutunun üstündeki mercekli bir bakaçtan izleyebilmekteydi. Fakat kineteskop dürbün mantığıyla çalışıyordu. Aynı anda birden fazla kişinin görüntüleri izleyebilmesi olanaksızdı. Sadece bir kişinin bir noktadan görüntüleri izleyebilmesini sağlayan tek kişilik bir gösteriydi. Bu sebeple şu anda aşina olduğumuz sinema kültürüne oldukça uzak bir noktadaydı. Kineteskop'tan ilham alan Lumière kardeşler, kineteskop'taki görüntüyü yüzlerce kez büyütüp bir perdeye yansıtarak bir sürü kişinin aynı anda izleyebilmesini sağlayabilmenin hayalini kurmaktaydı. Bir gece Louis Lumière kardeşiyle beraber hayalini kurdukları bu fikri geliştirebilecek bir düzenek tasarlar. Görüntü içeren film, kenarlarına açılacak deliklere sırayla girecek tırnaklar aracılığıyla dikiş makinesindeki yönteme benzer bir biçimde yukarıdan aşağıya doğru hareket ettirilecekti. Lumière kardeşler bu düzeneğin üzerinde çalışarak sinematografı icat ederler ve on üç Şubat bin sekiz yüz doksan beşte sinematograf Lumière adıyla patentini alırlar. İlk özel sinema sunumlarını yirmi iki Mart bin sekiz yüz doksan beş tarihinde küçük, seçkin bir topluluğa yapmışlardır. Halka açık olan ve izleyicilerden ücret alınan ilk gösterimlerini ise Paris'te Grand Cafe'de yirmi sekiz Aralık bin sekiz yüz doksan beş tarihinde gerçekleştirmişlerdir. Bu gösteriye öykülü film ve bilim kurgu filminin atası sayılan George Méliès de davet edilmiştir.
Tarihe geçen bu genel sunum, Lumière kardeşlerin ilk filmi olan Lumière fabrikasından çıkan işçiler ve bir trenin istasyona yaklaşmasını kesit alan bir trenin gara girişi filmlerinin de aralarında bulunduğu on kısa metrajlı filmden oluşmaktaydı. Her film yaklaşık on yedi metre uzunluğundaydı ve yansıtıcı ile çevrildiklerinde yaklaşık kırk altı saniye sürmekteydi. Gösterimle ilgili en çok duyulan efsanelerden birisi de Bir Trenin Gara Girişi isimli filmin gösterimi sırasında seyircilerin yaşamış olduğu büyük panik. Söylentiye göre ekranda dev bir trenin kendilerine doğru geldiğini gören izleyiciler çığlıklar içinde odanın arka taraflarına doğru koşmaya başlamışlardır. İşte sinema tarihinin ilk filmi olarak kabul edilen o film. Lumiere'lerin bir başka önemli filmi de Kendini Islatan Bahçıvan adını taşır. Bir bahçıvanın bahçe suladığı hortuma bir çocuk ayağıyla basınca su kesilir. Bahçıvan ne olduğunu anlamak için arkasını döndüğünde çocuk ayağını çeker, hortumdan püsküren su bahçıvanı ıslatır. Böylece sinema tarihinin kurgulanarak çekilen ilk komik filmi ortaya çıkmış olur. bin sekiz yüz doksan beşte çektikleri diğer bir filmde ise itfaiyecilerin garajdan çıkışını, yangın yerine varışını, su sıkışını ve bir insanı kurtarışını gösteren dört ayrı film peş peşe oynatıldığında dramatik kurgunun ilk örneğini oluşturur. Lumière kardeşler, sinematografı yalnızca geçici bir süre ilgi çekecek bir aygıt olarak düşündükleri için insanların ilgileri geçmeden daha fazla görüntü çekmek istemişlerdir. Tam da bu sebeple daha fazla sinematograf üreterek onları kullanabilecek operatörler yetiştirmeye başlarlar. Farklı ülkelerde yapılacak olan çekimlerin daha fazla ilgi çekeceğini düşünerek dünyanın dört bir yanına operatörler göndermişlerdir.
İki yıl içinde Lumiere'lerin ellerindeki film sayısı bini bulmuştur. Bu dünya turu sırasında bin sekiz yüz doksan altı yılında İstanbul'a da gelerek Haliç'in panoraması, Boğaziçi kıyılarının panoraması, Türk Topçusu, Türk Piyadesi'nin Geçit Töreni adlarını verdikleri filmlerin de çekimini yapmışlardır. Daha sonra Rusya'da çekilen filmler sırasında Rus Çarı ikinci. Nikola'nın halkı selamlaması çekilirken tribün çökünce polis filme el koyar ve sinemanın ilk sansürü gerçekleşmiş olur. Bu arada Lumière operatörleri Venedik'te gondoldan, İstanbul'da kayıktan yaptıkları çekimlerde kameranın kaydırma hareketini de keşfetmiş olurlar. bin dokuz yüz üç yılına gelindiğinde ise Lumière kardeşler sinemanın değişen doğasına ayak uyduramamışlardır. Çünkü sinema artık gülünç ya da acıklı bir öykü anlatan konulu filmlere yönelmiş, dekor ve oyuncu kullanmaya başlamışlardır. Oysa Lumiere'ler öncelikle yaşadıkları ortamı, kendi ailelerinin yaşama biçimini filme almış, daha sonra da dünyanın değişik yörelerindeki yaşama biçimini, kimi zaman da olayları belgelemekle yetinmişlerdir. Sinemanın seyirlik yönünü görememişlerdir. Fakat bin sekiz yüz doksan altı yılından başlayarak çeşitli zamanlarda Rusya'ya, Orta Doğu'ya gidip gelirlerken Türkiye'ye de gelerek İstanbul, İzmir ve o tarihlerde Osmanlı İmparatorluğu sınırlarına dahil olan bazı yerlerde hem film çekimlerini yapmışlar hem de sinemayı Türkiye'ye tanıtmışlardır. Böylece değişik ülkelerin görüntü, anıt, gelenek ve kişilerinden oluşan önemli bir belge ortaya çıkarmışlardır. İzleyenlerin ancak okuyarak ya da giderek bilgi edinebilecekleri coğrafyaları, olayları beyaz perdede görmelerini sağlayan yepyeni bir iletişim imkanı doğurmuşlardır. Bundan dolayı her şeye rağmen sinemanın gelişmesine katkı sağladıkları için Lumière kardeşlere çok teşekkür ederiz.
Kestik.